Boş ver, yaranamassin. Boş ver kanka. Ne yapsa yaranamassin. Ne yapsa yaranamassin. Yaranamazsın, herkese deneme. Kim ne derse desin, boş ver genene. Her kafadan ses var, dinleme. Ben sustum artık, sen de deme. Boş ver genene. Boş ver genene. Bugün sevsen yarın soğurlar. İyi olsan bile bir yol bulurlar. Laf çok, samimi yok. Ben dinlemem, duvarım tok. Dost sanırsın sonra yok. Benim çevrem az net bro. Kimseye yaranamazsın, o yüzden takıl kafana göre slow mo. Bırak desinler değişti bu. Aynı ben, sadece sessizim bu. Enerjimi korurum, kimseye göstermem true mood. Yaranamazsın, herkese deneme. Kim ne derse desin, boş ver genene. Her kafadan ses var, dinleme. Ben sustum artık, sen de dene geneme. Boş ver geneme. Boş ver geneme. Kim mutlu etmiş ki herkesi? Sen kendini koru, gerisini salla gitsin. Kime yaranmış ki birisi? Hep konuşur herkes, hiç kimse dinlemez seni. Benim plan sade, kafam rahat, gecede sade. Konuşmak kolay işte zor, o yüzden sessizim bro, sözüm tok. Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver, boş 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 boş. Yaranamazsın, herkese deneme. Kim ne derse desin, boş ver geneme. Her kafadan ses var, dinleme. Ben sustum artık, sen de dene geneme. Boş ver geneme. Boş ver geneme. Yaranamazsın, kim ne derse desin, her kafadan ses var, dinleme. Ben sustum artık, sen de boş ver geneme.